Şimdi Şeyh Abdülkadir Geylani Kuddise Sirruh'un şu muazzam, mükemmel böyle bir kıssası var. Siz daha önce ona tanık oldunuz. Belki daha önce duymuşsunuz. Şeyh Abdülkadir Geylani Kuddise Sirruh babası küçük yaştayken daha vefat etmiş. Sonra bir gün ineklere inek çobanlığı yapıyor. İneğin kuyruğundan tutmuş ilerliyor. Bir ses duydu. Gayipten bir ses. Ey Abdülkadir dedi, sen bunun için yaratılmadın. Abi küçük yaşı bu sesi duyunca etrafa baktı, korktu, küçük ya. Korktu, sağa sola baktı, nerede ses geliyor diye. Sonra koşmaya başladı. Koşarken bir tepede alenan çıplak bir gözle hacıları gördü. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, böyle açık bir şekilde gördü. Sonra koşarak geldi annesinin yanına. Ey anne dedi, ben ilim okumaya gitmek istiyorum. Beni ilime gönder. Kendisi İran'ın Geylan köyü var. İran'ın Geylan köyünde nereye gidecek? Irak, Bağdat'a. Neyse annesi de babasından kalan seksen altın mirasın kırkını küçük kardeşine bıraktı. Kırkını da hani askerde heybe yapıyoruz ya, böyle koltuğun altına koydu. Evladım dedi, söz verdi. Evladım ne olursa olsun başına ne gelirse gelsin yalan söyleme. Söz ey anne dedi. Başıma ne gelirse gelsin yalan söylemeyeceğim. Ve çıktı. Neyse kervanla yola çıktı. Haramiler kervanı kestiler önünü. Herkesin üzerine ne var ne yok alıyorlar. Tabi bu küçük olduğu için göze çarpmıyor, şey yapmıyor. Bir tane harami, senin üzerinde bir şey var mı ey çocuk dedi. Efendim dedi, işte koltuğumun altında kırk altın var dedi, heybemin içinde. Sonra reis dedi, bak bu çocuk ne diyor? Götürdü reisin yanına. Ne oldu? Reis bu çocuk diyor ki işte koltuğumun altında heybemin içinde kırk altın var. Arayın dedi çocuğun üstünü. Aradılar, gerçekten tarif ettiği yerde kırk altın. Reis şaşkınlığını gizleyemedi. Ey çocuk, kimse senden şüphelenmedi. Ve kimse de bilmiyordu. Niçin söyledi? Ey amca, ben anneme söz verdim. Yalan söylemeyeceğime dair. Bu bana sorduğu zaman üstünde bir şey var mı? Evet var dedi. Benim annemin sözü şu kırk altından değersiz değildir. Benim anneme verdiğim söz en büyüktür. Ondan dolayı ben doğruyu söyledim. Bu sefer bunu söyleyince adam durdu. Böyle adeta hidayet işte böyledir. Allah hidayet nasip etti mi? Sanki böyle biri balyozla kafasına vurdu. Ne oluyor dedi bana. Şu bacak kadar çocuk kadar olamıyorum. Bu çocuk annesine verdiği sözü tuttu da ben alemlerin Rabbi olan Allah'a verdiğim sözü nasıl tutmadım?
Şu annesinin sözünü yerine getiriyor da ben nasıl olur da Rabbimin sözünü yerine getirmiyor? Şahit olun dedi. Ben bundan sonra her şeyi terk ediyorum. Siz de serbestsiniz ey arkadaşlar, harami arkadaşlar. Onlar da biz bugüne kadar haramda senleydik, helalde de senleyiz. Bir doğru sözle kırk tane adamın hidayetine vesile oldu. Kardeşim, Allahu Teala eğer yalan söylüyorsan senin namazına ihtiyacı yok. Eğer sen yalan söylüyorsan Allah'ın senin orucuna da ihtiyacı yok. Yalan söylüyorsan senin ibadet ve taatına da ihtiyacı yok. Sen Müslümansın kardeşim. Müslüman yalan söylemez. Müslüman aldatmaz. Söz verdiğiniz zaman namus olarak belleyin. Ona göre hareket edin, ona göre verin. Aksi takdirde güven yitirirsiniz. Allah'ın en sevmediği insan yalancıdır. Allah'tan niyazımız Allah bizi böyle muhafaza etsin inşallah. Allahu Teala yalan söylemekten, yalancılıktan bizi muhafaza etsin. Allahu Teala son nefeste bize şehadet kelimesini getirmeyi nasip etsin.